Karşımda bakıyor. Bu kim? Neyin nesi? Ya anam dedim, ben de senin gibi burada müşteriyim dedim. Ben burada dedim çalışmıyorum dedim ya. Beni oradan görevli zannetmiş.
Evet.
Baba.
Sen şimdi bana bir tane Antep'in, Mantep'in, Diyarbakır ne biliyorsan Elazığ dolaylarından bir şey söyle de hele. Hadi yiğidim hadi. Senin o cücük boyundan yürek sesler duyalım da ondan sonra hadi bakalım.
Beni meşhur mu yapacaksın?
Ayıp ediyorum baba, atacağım internete söz.
Şu Antep elinde bir sevdiğim var. Beni yaktı yıktı o zalim yar. Eğer bir gün dönmez gelirse eğer, geçen günlerine ağlar. Şu Antep elinde bir hain var. Beni yaktı yıktı o zalim yar. Eğer bir gün pişman olursa eğer, geçen günlerine ağlar. Yanasın yanasın, Sülo yanasın. Beni yaktın yıktın, sen de yanasın. Bir gün pişman olur dönersen eğer, geçen günlerine ağlarsın. Yanasın yanasın, Atik yanasın. Beni yaktın yıktın, sen de yanasın. Bir gün pişman olur dönersen eğer, geçen günlerine ağlarsın. Senden başkasını sevmeyeceğim. Canım gülüm maralım demeyeceğim. Şu Antep eli üstüme gelse, yine de hep seni seveceğim. Yanasın yanasın, Özgür yanasın.
Eyvallah.
Beni yaktın yıktın, sen de yanasın. Bir gün pişman olur dönersen geri.
Helal baba helal.
Geçen günlerime ağlarsın. Yanasın yanasın, Süleyman yanasın. Beni yaktın yıktın, sen de yanasın. Eğer bir gün pişman olur gelirsen, geçen günlerine ağlarsın.
Ağzına sağlık baba, Allah'ına kurban senin.
Helal.